Dünyanın en büyük dördüncü ekonomisinden biri olan Almanya'da uzun bir süredir çalışan eksikliği yaşanıyor. Almanya her yıl 400 bin göçmen işçiye ihtiyaç duyuyor. Çalışan açığını kapatmak isteyen Berlin yönetimi ABD'de uygulanan Green Card sisteminin bir benzerini Chancenkarte ile uygulama kararı aldı. Gesamt Metal Sendikası'nın açıkladığı verilere göre metal ve elektrik endüstrisinde faaliyet gösteren her 5 şirketten ikisi personel eksikliği nedeniyle üretim sorunu yaşıyor. Almanya'da yaşam ve iş fırsatları sunan, göçü kolaylaştıran sistemin adı Chancenkarte olarak belirlendi. Türkçesi fırsat kartı olan bu uygulama Amerika Birleşik Devletleri'nin Green Card uygulamasına benzetiliyor. Chancenkarte Avrupa Birliği dışından kalifiye iş gücünün Almanya'da çalışmasını sağlayacak. Chancenkarte uygulaması Almanya'da iş aramayı, çalışmayı ve yaşamayı kolaylaştırıyor. Buna rağmen Türkler için Almanya ulusal vizesi ve Schengen vizesi almak gün geçtikçe zorlaşıyor. Chancenkarte uygulamasıyla nitelikli çalışanlar Almanya'ya herhangi bir iş teklifi olmaksızın gelerek iş arayabilecek. İş bulan işçiler oturum izni alabilecek. Bu ayrıcalıklar için işçilerin bazı koşulları yerine getirmesi gerekiyor. Üniversite diploması veya mesleki beceriler, en az 3 yıllık meslek deneyimi, Almanca bilgisi veya Almanya'da önceden yaşamış olmak ve 35 yaşının altında olmak. Chancenkarte uygulaması belli süreler için de uygulanacak. Chancenkarte hakkında neler düşünüyorsunuz? Almanya'da çalışmak istiyor musunuz? Sizce Almanya'da yaşamanın ayrıcalıkları var mı? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve bu haberi paylaşmayı unutmayınız.